İneklerin büyüme süreci. İnekler yavrularını buzağı olarak doğurur. Buzağlar doğumdan sonra genellikle 6-8 ay boyunca sütle beslenir. İlk birkaç gün kolostrum, ağız sütü alması önemlidir çünkü bu süt, bağışıklık sistemini güçlendiren antikorlar içerir. 6-12 ay arasında buzağlar yavaş yavaş katı yemlere ve otlara alışır. Beslenmede dengeli bir diyet, yem, saman, mineral takviyeleri büyümeyi hızlandırır. 1-2 yaş arasında inekler ergenlik dönemine girer. Erkekler boğa olarak adlandırılırken dişiler düve olur. Bu dönemde kas yapıları ve boyutları hızla gelişir. İnekler genellikle 2 yaşında yetişkinliğe ulaşır ve bu yaşta çiftleşme için hazır hale gelir. Erişkin ineklerin büyümesi yavaşlar, ancak doğru beslenme ve bakım ile sağlıklı bir yaşam sürerler. İneklerin büyüme hızı, genetik özellikleri, bakımları ve yaşam ortamlarına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Sağlıklı bir büyüme için temiz su, yeterli yem ve veteriner kontrolleri şarttır. Tarım ve hayvancılık sayfamıza destek olmayı unutmayın. Bir daha fazlası için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.